Sayın Seyirciler, Fransa Cumhurbaşkanı Jacques Chirac'ın belediye başkanlığı döneminden kalma şaraplar müzayede ile satışa sunuldu. 5 gün şarabın satıldığı müzayedeyle il, müzayede ile il müzayede... Azerbaycan'ın başkenti Bakü, Dağlık Karabağ bölgesinin başkenti Safanakert. Evet sevgili seyirciler, canlı yayında bu tür şeyler olabiliyor. Biz yine haberlerimize devam ediyoruz. Erivan'da yaptıkları görüşmeler sonucunda tüm tarafların imza koyacağı... Evet sevgili seyirciler bu haberi baştan almak istiyorum. Sayın seyirciler şu anda telefon attığımızda İsviçre portföy analisti Gaye Bural var. Gaye merhabalar. Alo. Gaye. <laughs> Yanlış aradınız. Sayın seyirciler hatlarımızda bir problem oldu. Ben tekrar etmek istiyorum. Efendim, çekilişimize başlamadan bildiğiniz gibi her hafta stüdyomuzda hazır bulunan Milli Piyango İdaresi yetkilimiz ve noterimiz için sizlerden büyük bir alkış rica ediyorum. Efendim, kendilerine hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz. sığınarak tabii affına sığınarak izleyelim. <laughs> Ben de gördüğüm zaman hakikaten ağzım e, dudaklarıma e, ağzım e, havaya kalktı Çünkü müthiş bir insandı. Bir kadının en önemli sorunlarından Türk kadının bir, en önemli sorunlarında biri de törek. Yerlerini belirlediği 5-60 kişilik, 50-60 kişilik sadece ceviz, e, döviz cephesinde yükselme vardı o kadar. Meclisin gündemindeki isim denizdeki Bu akşam da benim konumum. Sevgili seyirciler size sıcak bir gelişme aktarmak istiyorum. Şimdi geldim Madrid'in Midyat ilçesinde Suriye yani bir rahip kaçırıldı. Sevgili seyirciler son dakika gelişmesiyle ilgili bir e, son dakika bir son dakikam daha var. Gabriel Akgüz telefon attığımızda ama telefon düştü. Araba arabasıyla durduruldu ve kaçırıldı. Başka bir haberimiz yoktur. Ha bu kadar yani. Evet. Sadece Malatya'dan çıkarken öyle mi? M manastır'dan Manastır'dan. Ha Manastır'dan çıkarken. Fenerbahçe'nin sarı lacivert başkentin Ankara'nın bembeyazlı e, senfonisini Mehmet Okur'un e, mavi beyaz moruyla döneceğiz. Onun için bizden ayrılmayın. Mutlaka 9 dakika sonra buluşuyoruz efendim. Bu ne abi bu ne? Bitirdiniz mi lan? Evet Bursa Spor 1-0 kazandı karşılaşmayı 3 maçta 9 puan. Engin Hoca'ya neler olsun çok büyük avantajı var tabii. Geçen yıl şampiyon olan takımda bazı kilit oyuncular devam ediyor. Bursa'da çok seviliyor Engin. Çok da iyi bir insandır zaten. Evet sevgili izleyenler, Acar İstanbul'daki 138 villanın yıkımı ile ilgili Türkiye süreçte sona gelindi. Ruhsatlara iptal edilen 138 bin için <laughs> Acar'la inşaatın 30 bin içinde ruhsatlara yenilenmesi gerekiyor. Ancak yeni ruhsatlarının yolu Danıştay İdare Mahkemesi. İstanbul 3. İdare Mahkemesi Acar İstanbul'daki 138 villanın bin imar kanununa aykırı yapıldığını tespit etti ve ruhsatlarını iptal etti. Bu son yeter. Onun. kabul etti, kabul etme. Ağlamadım. Ağlamadım sokak, köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım yalnızım yalnız. Alamadık sokak köşe kaldı. Yalnızım dostlarım. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Tutum kollarımdan düşerim şimdi. Allah kimseye yalnız bırakmasın. Vallahi Allah razı olsun. Vallahi boğazım kuru, su içmedim. Kusura bakmayın. Böyle birden geldi spontan. Hala çıkar diyorlar ya. Bilmiyorum. bu da televizyon. Hiçbir zaman, daha hiç ne olsun zaman, olsun zaman yani senin gibi millete bilmem nelerimi göstermedim en azından ben aklandım. <gülüyor> <gülüyor> etme <Ayyotum> yani. Allah <laughs> ha? Allah Nerde sen? Abi Ha? Nerde sen? Allah Allah sen? Ha? Nerde sen? Allah Neredin sen? Aaa tamam, ne oldu ya? Neredin sen? Ha? Neredin sen? Aaa tamam, so, oh, oh, sen? Oh, ne oldu ya? Neredin sen? Oh, ha? Neredin oh, i̇şte oh, oh, sen? Ha? Oh, i̇şte herkes oh, seyirciyle sen? Neredin sen? Seyirciye mi? Oh, Neredin ya? Söyler misin onu? Sevda! Sen nasıl böyle konuşuyorsun ha? Sevda! Şşş! Sevda! Şşşş! Gel gel. Şşş! Beni koskoca İstanbul Emniyet Müdürü atlamış. Sen kim ona oh, benim için böyle bir şey konuşuyorsun? Lütfen ne olur. Sevda! Şşşş! Şşşş! Bir şey Adana'nın Ceyhan ilçesinde kredi kartı borcunu ödeyemeyince bunalıma giren bir vatandaş altı <laughs> Trabzon Süper Amatör Küme takımlarından İdman Ocağı'nda forma giyen ve bu sezon <laughs>